Ankara Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından düzenlenen Kar Topu Savaşı, Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda gerçekleştirildi. Başkent Ankara'da son günlerdeki yoğun kar yağışıyla biriken kar kütlesi üzerinde gerçekleşen Kar Topu Savaşı etkinliğinde buluşan Ankara Üniversitesi ailesi, öğrencileri, akademik ve idari personeliyle doyasıya eğlendi. Kar Topu Savaşı, rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın katılımcıları selamlamasıyla başlarken, kar topu savaşçıları bembeyaz kar örtüsü üzerinde kar toplarıyla hedefi tutturabilmek için kıyasıya rekabet ettiler.
Gayet mutluyuz, gayet güzel bir etkinlik.
Güzel bir etkinlik, güzel düşünülmüş bir etkinlik. E, tüm ilgililere teşekkür ederiz.
Biz dış kapıdan geliyoruz, veteriner fakültesindeyiz. Stres atmak için birebir.
Ankara Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan Kar Topu Savaşı etkinliği sonrası katılımcılara sıcak salep ikram edildi. Soğuk havada içtikleri saleple enerjilerini yeniden toplayan katılımcılar halaylarla, oyunlarla etkinliğe devam ettiler. Bu keyifli etkinlikte öğrencilerimizi ve katılımcıları yalnız bırakmayan rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da katılımcılarla kar topu oynadı, kar üzerinde keyifle çekilen halaya eşlik etti.
Gördüğünüz gibi burada da çok güzel bir e, kar platformu oluştu. İstedik ki öğrencilerimize beraber böyle bir e, kar topu savaşı yapalım.